Gönderdim Tuğba'yı, üstünü değiştirecekmiş. Handan, neyin var?
Haklıymışsın. Tuğba vazgeçmeyecek. Anneannem nasıl biriydi? Hanginiz daha çok ona benziyorsunuz diye sorular sorup duruyor.
Nereden takıldı ki bu çocuk anneannesine anlamadım yani.
Selda, Tuğba herkese sorular sormaya başlamadan önce onu ikna etmemiz lazım. Kerim'e bile gidip sorabilir.
Haklısın. Ya iş büyümeden onun aklına bu sorular nereden takıldı öğrenelim.
Filiz kızım, bir ara şirkete gel. Bu iş konusuyla ilgili konuşalım seninle, olur mu?
Tamam dayı. Gelirim.
Çalışmak Filiz'ime çok iyi gelecek. Bütün gün evde sıkılıyor çocuk.
Bence de çalışsın. Böylece Cüneyt'le daha az görüşür.
Harika o zaman. Şimdiden yeni işin hayırlı olsun Filizciğim. Artık yani yeni işini kutlamak için güzel bir yemek veririz değil mi?
Hiç gerek yok. Ben zaten çalışmaya alışkınım. Küçüklüğümden beri çalışıyorum zaten.
Filiz, kızım bundan sonra para kazanmak için değil, daha çok istediğin için çalışacaksın. Tamam mı?
Filiz, dayın haklı. Ne iş yapmak istiyorsan sonuna kadar sana destek olacağız.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.